Baba, ne zaman geldin?
Bugün
Haber de vermedin. Ne zamandır telefonlarıma da çıkmıyorsun. Niye geldin?
iş. Çok güzel bakmışsın.
Birinin yapması gerekiyor, değil mi? Sıcaklarda çok çabuk soluyor çiçekler. Bazı haftalar her gün geldiğim oldu.
Dillerinden anlıyorsun annen gibi.
Başka türlüsüne içim el vermezdi.
Neyse ben gideyim. Hadi hoşça kal.
Baba! Ya hiçbir şey söylemeden gidecek misin böyle? Daha ne kadar buradasın bari onu söyle. Bize gidelim. Altay'ı görürsün. Hem bak teyzem de çok sevinecek.
Ben şimdi kimseye rahatsızlık vermeyeyim.
Ya baba ne kimsesi ya, ben seni yaşadığımız eve çağırıyorum, yabancı bir yere değil. Baba lütfen bir gel eve. Hah, bak almadıysan biletini gitme dönme. Biraz yüzünü görelim.
Yağmur. Ne olur ısrar etme. Yalvarırım ısrar etme Yağmur. Ne olur.
Kabak çiçeği dolması yapacak teyzem. Seversin sen. Baba en azından otogara kadar bırakayım. Bu kadarını çok görme bana. Aslında ben bugün normalde okula gidecektim. Bir sınavım vardı. İptal olunca boş kalmayayım dedim. Anneme bir uğramak istedim. Yani aslında biz görüşemeyecektik. Tabii sen bilmiyorsun. Ben üniversite son sınıftayım. Aynı zamanda aynı anda yüksek lisans da yapıyorum. Okulda kalmak istiyorum baba. Öğretim görevlisi olacağım.
Avukatlık işi ne oldu?
Böylesi daha iyi olacak. Hem öğretim görevlisi olmak da çok güzel. Bir tane hocam var. Çok tatlı bir kadın, dünya tatlısı. Bizim işte kriminoloji derslerimize giriyordu. Hatta okulda asistan kadrosu yoktu. O sağ olsun okuldan bir görevlendirme istedi ve işte kadro açılana kadar idare et bir süre dedi. Çok yardım dokundu bana sağ olsun. Hatta bizim sitede oturuyor biliyor musun? Ya evinde ben ayarladım onu. Eğer istersen seni de bir ara bir tanıştırırım. Tabii sen istersen.
Yağmur. Nereye geldik biz?
Baba lütfen kızma bana, olur mu?
Yağmur nereye getirdin beni? Hı?
Baba.
Yağmurcuğum nereye getirdin beni? Konuştuk ama ya. Konuştuk değil mi? Ben sana söyledim ya. Rica ettim ya. Lütfen dedim Yağmur. Nereye getirdin beni Allah aşkına? Ne?
Yani bu kadar gelmişken bir Altay'ı da görmeni istedim. Tamam. Tamam söz. Bir oğlunu gör. Sonra nereye istiyorsan bırakacağım seni. Söz veriyorum. Lütfen.
Selim Kara. Kardeşimin cenazesinden kaçar gibi gittiğin için bir başın sağ olsun diyemedim. Yanlış mı savcım? Başın sağ olsun. Ailen seni çok özledi. Oğlum görmeden de gitmene izin vermeyiz zaten. Hadi kızım sen babanı içeri al. Naz geç gelecekmiş, ben içecek bir şeyler alıp geliyorum, tamam mı?
Hadi gel baba. Gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.